Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz.
Don't be fools. Follow the rules.
Bringing the Valkyrie vibe!
You chose me as a
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz öndeyiz. Bir dakika. Şunu ayarlayayım. Evet, hadi devam. 53 50 gidiyor dakikalar bizim. Aha, 2-0 kazandık.
Optimism is the ticket to success. Don't be fools. Follow the rules.
Arkadaşlar, bu arada ben Messi alıyorum. Messi, bunu kazanabilirim. Adını tam bilmiyorum. Messi mi Messi mi ne? Devam hadi işte. İşte.
Ready to face the flames. You are about to feel the heat. I went up in smoke.
Arkadaşlar, bu arada bugün atacağım 6. video olacak. Emeklerimin karşılığını vermek istiyorsanız abone olmanız yeter. Bak, cidden abone olmanızı istiyorum. Olursanız çok sevinirim. Şaka değil, çabuk. Videoyu be.
Armed and ready. Holy smoke.
Arkadaşlar, bağlantı kesildi.
Oh, sonunda geldik. Kısa bir bağlantı, kusura bakmayın. Lütfen bağlantı kesintisi oldu da. Ziu geliyor. Helal. Bizimkiler engeller ya. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz takım yorumları yazmayı unutmayın. Aha düştü. Kaybettik ya. Bir dolu. YX saldır ona. Aha helal. Bizim YX her şeyi tutuyor. Adamın adı YX. YX helal. Adam öldü. Elmago. Elmago. O da öldü. Ben de öldüm. Herkes öldü. YX geldi. Duruyor orada. Hadi bakalım. Arkadaşlar uzatmalar gittik. Bütün duvarlar yıkıldı. En sevdiğim yer uzatmalar. Ama kaybedebiliriz bu sefer. X Elmago helal. At. Ve gol. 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 9 kupamızı alıyoruz. 8 kupa artı 1 bonus. 9 kupamızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, görev yapalım biraz. Hadi bakalım görevleri yapıyoruz. 5 savaş kazan akşam 6. Savaş topu. Yok, tek hesaplaşma modu. Ben şunu yok, şunu yapacağım ya. Çift hesaplaşma. Tamam, çift hesaplaşma. Ben buna giriyorum arkadaşlar. 72. Hadi bakalım. Uğurlu sayınızı yazın lütfen. Şimdi
Now you see how it's done.
Watch out, that's a fire hazard. Stand back. Holy smoke. I went up in smoke.
Arkadaşlar şu an iki maç yaptık galiba. Böyle hatırlıyorum. Ama 17 dakika olmuş. Yo, 17 değil ya. 7 dakika olmuş, düzeltiyorum. Devam ediyoruz. Hemen videoyu beğen. 2. Hemen geçti.
Ready to face the flames. I went up in smoke.
Maalesef yenildik. Son maçımızı oynayacağız ve bitireceğiz. Hadi bakalım.
Ready to face
Arkadaşlar son maçımız başladı. Kutuları kırmak. Ben çok kutu kırmaya çalışacağım. Adamlar çok sataşmayacağım. Tabii üzerime gelmezlerse. Bana saldırmadıkları sürece yürüyorum. Shelly geldi. Bizimki orada galiba. Helal. Ben de 4 enerjiyim. 8 bit bana bulaşmazsa ben ona bulaşmadan tüyeceğim. Hadi bizimki saldır. İki taraftan saldırırsak güzel olur. Hadi bakalım. Arkadaşlar yok oldu tamam. Benim amacım kutu kırmaktı. Adamların hepsi bana saldırıyor. Ben onlara ne yaptım ki sanki? Aldım. Öleceğim. Hadi bakalım. Ha, helal. Helal. O ölsün. Öl. Öl. Helal öldü. Biz birinci olduk son maçımızda. 9 kupa kazandık. Helal olsun. Herkese bay bay. Yorumlara yorum yazmayı, abone olmayı ne olur unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bay bay.